seventy-two hour, goddamn, I'm feeling amazing. Damn, I'm in the matrix, my mind is living on.
Evet, e, Duygu Özaslan niye takipten çıktı Yusuf?
Oğlum sen kafayı mı yedin ya? Ne oluyor amına koyayım?
Çat çat. Bu yayında her şey açıklanacak kardeşim. Burası magazinin
Kanka ben yani Duygu gerçekten iyi bir insan. Seviyorum kendisini ama yani her şey çok linkti. Gizleyebilirdim. Ama yapamadım. Ben de ayıp olmasın diye kendimi de takipten çıktım ondan. Blok on blok.
blok an blok yapmışsın yani.
Artık blok on blok yok. Gerçi onun için direkt bir buton var. Onu kullandım yani.
Of ya. Bir dakika ya. Bartu Küçük Çağlayan gelse de görse.
Ekürün ya senin.
Yok mu?
Hurşit nedenler.
Hurşit neden? Hurşit nedenler. Evet arkadaşlar.
Hurşit nedenle.
Hurşit nedenlerin ilk bölümünden.
Hurşit Hurşit nedenler evet.
Berk sen burada biraz moderatör kafasına takılman lazım. En küçüğümüz olarak.
Okey, ben insanları eğlendirmek için filtrelerimi gösteriyorum şu an o zaman.
Hala parmağını nereye koyacağını bilemiyor olman çok ilginç ama yani Berk. Sesimi
Özür
Evet yani.
duyamazsın.
diliyorum. İnsanlara filtrelerimi gösteriyorum şu an o zaman ben burada.
Tamam bu eski bir filtre.
Komik de değil.
Okey tamam.
Hiç, ya oğlum bu çocuk komikliğini kaybetmiş.
Şöyle bir filtrem var.
Bu çocuk kurguda komik.
Evet. Berk ya ben atıyorum bunu ya. Vallahi dayanamıyorum.
Okey tamam.
Dayanamıyorum artık yani. İnanılmaz zorluyorsun beni.
<laughs> Çok denedi.
Ben e, takip isteği atan normal random birilerini alacağım.
Random olmayacak muhtemelen o ama
Hayır ya al.
Başına bir şey gelirse Allah korusun.
Nasıl yine gelebilir başıma?
Ne bileyim birinci yer.
İbo nerede şu an? İbo burada mı?
İbo Meksika'da ama.
İbo Meksika, Meksika'da, Kolombiya'ya kardeşim geri çevirdi ya.
İbo harbi yaşıyor ya.
İbo'nun storyleri çok komik ya.
Yok abi yok. Kimse gelmiyor. Davet attığım hiçbir insan mı gelmez ya?
Davet at, atan da mı gelmiyor? <laughs> Belki olmak istemiyordur ama.
Evet davet atan da gelmiyor. Yok. Yok yani. Instagram eski. Ya ben çok sıkıldım Instagram'dan. Hakikaten mesela dün hiç story atmamışım. Oğlum çok sıkıcı değil mi? Nasıl atacak story buluyorsunuz artık bir yere kadar?
Ben atmıyorum. Bugün yıllar sonra soru cevap yaptım yani bir. O da gerçekten insanlar
Ya sen zaten full arkadaşlarını çekip atıyorsun yani. Artık
e
ben böyle bir Ferdi reklamı görmedim kardeşim.
Ben bugün <laughs>
Senin in, senin Instagram story'in mi?
ama bir şey diyeceğim.
Berberinin story'si mi?
Berk yanlışlardasın Berk. Ama bir şey diyeceğim. Ee, Ferdi gerçekten çok iyi bir berber.
biri bir şey söyledi, duymadım.
Uberkiloz'un <laughs>
Bu kadar oldu bak.
Über, Über. İsmi Über.
Oğlum böyle bir şey diyeceğim. Bende hiç öyle şey yok ya. Bu çalışır mı burada ya? Bu çalışmaz değil mi burada? Bassam.
Ne?
Biri bir şey dedi arkadan bana.
Hocam ben
Duymadım.
Yusuf ne zaman böyle saçma bir şey yaptıracağını merakla bekliyor insanlar. Bu soruya ne diyorsun? Alnına yirmi dört milyon dolarlık bir jewelry.
bu arada ben onun fiyatını öğrendim. yirmi dört milyon dolar değilmiş.
Sen öğrenmen bile, öğrenmen bile garip yani. Yani bunu sorgulaman. Ne kadarmış?
Peki ben niye artık bu tarz soruların muhatabı oldum? Bir kolye taktım diye onu anlamadım.
Bir şey diyeceğim. Bir kolye mi taktın kardeşim?
Kolye kaç para?
Patek Philippe saatini her story'de gördüm ben.
Ama onu herkes görsün diye aldım. <laughs>
<laughs> Doğru.
Ama onu herkes...
Doğru. Yayın çok garip diyenler var. <laughs> ne, ne bekliyordunuz bu yayından? Arkadaşlar. Bakın. <laughs>
<laughs> Çok büyük depreştim. Oha çok iyi lan.
Aa çok güzel filtreymiş harbiden.
Ama biraz şey gibi olmuş o. Gardiyan hani şeyi açıyor kapatıyor gibi. Evet.
Öf ya tamam bu filtre
Ne kadar iğrenç filtreler olduğunu.
Evet evet.
filtre yayınına döndü iyice ya.
Evet gerçekten bir yayın oluyor.
Aynen öyle oldu.
Dur ya, istek attım. Okan eğer ki bir şekilde top çevireceksen gel.
Okan kim?
Freestyle soccer.
Hmm. Abi çocuğun tek meziyeti bu diye yani canlı yayında top çevirtmek çok.
Lan ne yaptıracağım çocuğa Allah Allah.
Beni alıp soru sor diyor abi.
Selam.
Okan hadi. Okan başla şova başla hadi.
Kanka top var mı? Hep yanında bir top var mıdır mesela?
Oğlum nereden biliyorsunuz lan siz top oynadığımızı?
Bir şey diyeceğim. Okan hadi lan. Hadi top çevir top.
Kanka bu da şey mi? Show, show, show time. Dur bekle yapıyorum bekle.
Hadi yap.
Tamam şöyle abi.
İnanılmaz bir hareket bekliyorum.
Abi memnun oldum bu arada. Böyle tanışmak istemezdim ama acayip.
Şöyle bakın bana. <laughs> Tamam bir kere yapacağım sadece.
Küfür yok, küfür yok.
İyi bakın.
Evet yap.
Bir kere mi yapacaksın sadece?
Evet.
Bu nasıl bir lütuf ya? Bir daha göremeyecek miyiz?
Bak bak izle oğlum.
Ben evet diyorum.
<laughs> Ben de evet diyorum. Ben de evet diyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Hiç evetle uğurluyoruz.
Evet seni üç evetle uğurluyoruz Okan.
Nasıl? Hayır bir dakika en az bir saatim var benim.
<laughs>
Biz direkt oyladık.
Ee, evet sen öyle deyince Berkcan çıktı. <laughs>
Kanka atamıyorum Okan'a, atamıyorum. Ben bilmiyorum, Bartu gibi değilim bu yayın.
Yukarıdan yukarıdan basıyorsun kendi ismine.
Aynen sol üstte.
Tamam. Tamam ben kendim kaçıyorum. Ben ben kendim çıkarım abi.
Anladın atılacağını.
Dur.
Berkcan Adak.
Evet. Evet.
Evet yeni yetenekler arıyoruz arkadaşlar.
Evet. Yeni yetenekler arıyoruz arkadaşlar.
Biz üç yetenek avcısı.
Yeni yetenekler aradığımız yetenek six'siniz. Evet, konsept çıktı. Yetenek six'siniz. Son altı kişi finale gidecek.
Yani altı kişi finale kalıyor. altı kişi seçeceğiz. altı finalistimiz var.
Acun abi lütfen telif atma.
<laughs>
Peki.
Al beni diyorlar. Alıyorum şu an.
Ben aşağıdan yorum okuyorum şu an. Herman burada mı? Onu alalım.
Bir şey diyeceğim. Sohbete yazın arkadaşlar.
Al ve yetenek gör demiş birisi. Burada modluk verilemiyor mu ben alsam?
Ya bir şey diyeceğim.
Ben de bu yeteneğimi göstermek istiyorum.
Biri demiş ki ben daha iyisini yaparım. Diyen kişi de Sinem. Ben çok merak ettim.
Abi daha iyi topçu gelmesin. O kategoride bir kişi yarışsın lütfen. Yani sürekli sürekli o sabaha kadar top mu izleyeceğiz yani?
Arkadaşlar istek atın. İstekler gelsin. Yeteneklere bakalım. Ya oğlum Instagram kullanmayı keşke öğrenseydim ya.
Peki ses var mı? Şarkı söylenecek mi? Şarkı söylenecek mi mesela?
Söylenecek söylenecek her şey var.
Hocam ben
Okey, şarkı söyleyebilenleri
Twenty-two hour, goddamn, I feel amazing. Damn, I'm in the matrix. My mind is living on cloud nine and this.